Evet, yetmişinci sorumuz. Serhat'ın ailesi çocuklarının en yakın arkadaşı olan Sertaç'la görüşmesini, onunla vakit geçirdiği ve bu sebepten dolayı derslerine çalışmadığı için yasaklamıştır. Okul psikolojik danışmanının yanına giden Serhat yaşadığı sıkıntıyı ona anlatmıştır. Okul psikolojik danışmanı Serhat'a aşağıdaki tepkilerden hangisini verirse onunla empati kurmuş olur. Arkadaşlar, empati öğrencilerin söylediklerinin arkasında yatan duyguyu yakalamak ve onlara yansıtmaktır. Bu durumda Serhat'ın arkadaşıyla görüşmesi yasaklandığından dolayı bir takım e, olumsuz duygular yaşadığını ve bunu bir sıkıntı olarak gördüğünü ve okul psikolojik danışmanıyla paylaştığını görüyoruz. Şimdi bakalım Serhat'ın yaşandığı sıkıntının onda yarattığı duygu durumunu aşağıdaki ifadelerden hangisi yakalayıp yansıtacak? Eğer Serhat'ın yaşadığı duyguyu yakalayıp yansıtan bir ifade varsa biz buna empati diyeceğiz. A. Anne ve babanın her zaman senin iyiliğini gözeterek karar verirler. Bu nedenle onların sözünü dinlemelisin. Burada aslında bir duygu yansıtması görmüyoruz. Dolayısıyla bir empati ifadesidir diyemem. Ailen en yakın arkadaşınla görüşmene engel olduğu için üzgünsün. Demek ki Serhat'ın sözlerin arkasında yatan ifade üzgünlük ve psikolojik danışmanın bunu yakalayıp yansıtması empati olarak karşımıza çıkıyor. Cevabımız Bursa olacak. Ama diğer seçeneklere de bakalım. Sertaç senin derslerinde çalışmana engel olduğu için ona kızgınsın. Serhat'ın problemi Sertaç'la görüşmesinin ailesi tarafından yasaklanması. Dolayısıyla böyle bir empati ifadesi söz konusu olamaz. Zaman geçtikçe anne ve babanın bu kararının ne kadar doğru olduğunu göreceksin. Burada da bir empati ifadesi, bir duygu yansıtması görmüyoruz. Sertaç başarısız bir öğrenci. Onunla görüştüğün sürece sen de o şekilde olacaksın. Yine burada çocuğun ya da e, Serhat'ın söylediklerinin arkasında yatan bir duygu yakalayamıyoruz. Dolayısıyla empati ifadesi demem söz konusu olamaz.